En çok sıyrılan takım bu konuda. Bu alışkanlığı sürdürmeye devam etti. Son 16'ya yükseldi ve buradan sonra da Olympiakos ya da Rangers olacak. Sizin tercihiniz hangisi olurdu?
So first of all, congratulations. In the recent years, Fenerbahçe had this habit of winning in European matches. Among the other Turkish teams, Fenerbahçe stood out in Europe. And this season keeps on having this habit as well. Now we are in round of 16. Tomorrow, the possible opponents are Glasgow and Olympiakos. Do you have any preference?
Olympiakos, the flight is shorter, so maybe Olympiakos. But if you go to Scotland, you go to Scotland. It's a fantastic stadium, great emotion. The fans are very passionate, so it doesn't matter. And in Istanbul, doesn't matter Olympiakos or Rangers, first match. Of course, Fred suspended, which is an important miss for us. But we have time to think. Now it's time to think about league Monday and then Turkish Cup Thursday. So now we forget Europa League. We are happy to qualify. We are proud to be the only Turkish club representing Turkey in the UEFA competitions.
Olympiakos'a uçuş süresi daha kısa, o yüzden belki Olympiakos olabilir ama İskoçya'ya gitmemiz gerekirse de gideriz. Oradaki stadyum da harika bir stadyum, çok güzel bir atmosfer oluyor, çok tutkulu taraftarları var. Bizler için fark etmiyor. İstanbul'da oynayacağımız maçta da rakibimizin kim olduğu fark etmiyor. İlk maç orada olacak. Fred bizim için önemli bir eksik olacak o maçta. Ama bunu düşünecek vaktimiz var. Şimdi ligi, pazartesi günü ligde oynayacağımız maçı düşüneceğiz. Ondan sonra perşembe günü kupa maçımız var. Bu maçı düşüneceğiz. Şimdi Avrupa Ligi'ni unutacağız. Tabii ki tur atladığımız için mutluyuz ve UEFA turnuvalarında Türkiye'yi temsil eden tek Türk takımı olduğumuz için de gururluyuz.
Sürer Anadolu Ajansı tebrik ediyorum. Avrupa'da bundan sonraki süreçte de başarılar diliyorum. Hocamız şimdi Avrupa'yı unutacağız, lige odaklanacağız diye bir derbi var pazartesi günü. Özellikle yabancı hakem kararı ile ilgili ne söylemek ister? Teşekkür ederim.
So first of all, congratulations and good luck in the next rounds in Europa League. You said that now you will forget the Europa League and focus on the league. Monday you will play an important derby match. And what is your opinion about the foreign referee decision?
Is decided.
Karar verildi mi? Yes.
Yeah? Is it a top referee?
Üst seviye bir hakem mi?
Yes.
Yes.
Yes?
Yes.
Of course. So I think if it is decided and if it is a top European referee, I think it's important for the credibility, it's important for the image of the match. I'm happy with that. I'm happy with that because of course, I love to win like everybody else, but I am a person with fair play. It sometimes doesn't look, but I am. So I'm happy. I'm happy with that. Of course, we want to win. Of course, our opponent wants to win. But hopefully, it's a big, big football match.
Eğer karar verildiyse ve üst düzey bir Avrupalı hakem yönetecekse bence bunun hem güvenilirlik açısından önemli olduğunu düşünüyorum hem de maçın imajı açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu karardan dolayı mutluyum. Ben tabii ki kazanmayı seven bir teknik direktörüm ama her şeyden önce fair play isteyen biriyim. Fair play insanıyım. Bazen öyle gözükmese de. Dolayısıyla bu karardan dolayı mutluyum. Tabii ki bizler o maçı kazanmak istiyoruz. Onlar da bu maçı kazanmak istiyorlar. Umarım büyük bir futbol maçı olur.
Mr. Mourinho, on the two games, which Anderlecht player impressed you the most?
Belgian player.
For Anderlecht, I mean.
I focus, when I play against a team, I don't have time to focus on the player. I focus on the team. I focus on the different tactical possibilities that they have in the dynamics, and I have no time to have my eyes on a player. I'm very honest with that. I think they're a good team with a good organization, lots of young players. We were good in the first leg. We played probably our best match in Europa League this season. That's why we got that result that gave us some stability to come here, because I knew that in here could be difficult.
Soru şu şekilde: Anderlecht takımında sizi en çok etkileyen oyuncu kimdi? Cevap şu şekilde: ben maç oynadığım zaman özellikle bir oyuncuya odaklanacak vaktim olmuyor. Ben genel olarak rakip takıma odaklanıyorum. Onların sahada taktiksel olarak ne gibi farklılıklar yapabileceklerine ve ne tarz dinamikleri uyguladıklarına bakıyorum. Dolayısıyla bir oyuncu üzerinde onu izleme vaktim olmuyor. Bunu da açıkça söylüyorum. Bence iyi bir takım, çok organize bir takım rakibimiz, çok fazla genç oyuncuları var. Oynamış olduğumuz ilk maçta bence bu sezon Avrupa Ligi'nde oynadığımız en iyi maçtı. Zaten bu yüzden buraya gelirken bu anlamda istikrarlı iyi bir şekilde geldik. Çünkü burada oynayacağımız maçın zorlu olacağını biliyordum.
Son soru, last question.
Avrupa newspaper from London. The city is located heart of the European Union, modern European Union, and the Fenerbahçe supporters, some of them is beaten in the stadium, and match is stopped for a while and started again. What do you think about the atmosphere? Is it affect you?
What?
They are beaten in the sense of Fenerbahçe fans.
I'm sorry, my friend, I didn't understand what you want from me.
Some of supporters is beaten in the stadium, Fenerbahçe supporters, and the match stopped and start again for a while. Is it affect you? How the atmosphere affect you or not?
No, what affected us, first of all, we didn't know what was going on. We didn't know. I only understood when Sandro Schärer told me in the dressing room what was going on. I didn't know what was going on. For us, we start the match very, very well. We scored the goal immediately. Then the game stopped in your best moment, gave time to the other team to get stability. But when Sandro told me, and under the coach, that was a question of security that was in the crowd but could eventually affect the game, of course we have to stop. In that moment I feared injuries, because you warm up to play, you stop to play, you go to the dressing room. We couldn't warm on the pitch because everybody had to leave the pitch, and then to come and after a couple of minutes to start playing again, I feared injuries. So I asked Sandro a little bit of time for the players to warm up. That was my only concern. Then the game on the pitch was correct. The referee, top class, complete control. And then I think no problems in the stand. And the red people, they supported the young team until the end. Our guys in the corner, they did their noise like every time. I think everything went well, and hopefully everybody goes home without any problem.
Thank you.
Soru şu şekilde: burası Avrupa Birliği'nin göbeğinde, kalbinde olan bir şehir ama tribünlerde bazı Fenerbahçe taraftarlarına saldırı oldu. Atmosfer nasıldı? Bu saldırılar, bu atmosfer sizi nasıl etkiledi? Cevap şu şekilde. Olay ilk olduğunda ne olduğunu bilmiyorduk. İçeri girdiğimizde hakem Sandro Scharer bana ne olduğunu söyledi. Tabii ki o ana kadar bizler için her şey çok çok iyi gidiyordu. Çok iyi bir başlangıç yapmıştık. Hemen de golü bulmuştuk. Daha sonrasında oyun bizim en iyi olduğumuz anda durdu. Ki bu durumda rakibimize yaradı. Hakem Sandro ve rakip takımın teknik direktörü bunun güvenlikle ilgili bir sorun olduğunu söyledi bana. Bizim de içeri girmemiz gerekti. Benim endişelendiğim konu sakatlıkların olmasıydı. Çünkü oyun durdu ve soyunma odasına gittik. Sahada ısınma yapma imkanımız olmadı oyun durduğu sırada. Çünkü dışarı çıkamıyorduk, içeri girmiştik. Dolayısıyla sakatlıklardan dolayı endişe ettim ve hakem Sandro'dan sahaya çıktığımızda birkaç dakikalık ısınma için süre istemiştim. Tek istediğim şey buydu. Bunun dışında güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Çok üst seviye bir hakem yönetti. Maçın bütün maç boyunca kontrolü elinde tuttu. Tribünlerde de sonrasında bir olay olmadı. Onların taraftarları genç takımlarını sonuna kadar desteklediler. Bizim taraftarlarımız da her zaman olduğu gibi seslerini çok yüksek bir şekilde, gürültülü bir şekilde bizi desteklediler. Her şey iyiydi. Umarım herkes evine problemsiz gitmiştir.
Thank you very much.
Beautiful.
Have a good evening.
Thank you. Go.